Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılık sos tarifi hazırladım. Bugüne kadar kime ikram ettiysem gerçekten tarifini istemiştir. Öyle güzel bir sos tarifi ki buyurun videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Kahvaltılık sos tarifi için bir baş sarımsak kullanıyorum. Gördüğünüz şekilde sarımsağımı kesiyorum. Sadece baş kısmından kesmemiz yeterli, çok fazla olmayacak şekilde. Daha sonra kestiğim bir parça yağlı kağıdın içerisine sarıyorum. Ve tekrardan alüminyum folyon içerisine sarıyorum. Sarımsağımı bir kenara alıyorum. Sarımsağı bu şekilde pişirdiğimiz için arkadaşlar gerçekten çok lezzetli oluyor. Sosumuza ayrı bir lezzet katıyor. Sarımsağımı bir kenara alıyorum. Biberlerimi çok güzel bir şekilde yıkadım. Bu arada iki buçuk kilo kapya biber kullanıyorum. Biberlerimi közlemek için tepsimin içerisine diziyorum. Biberlerimi dizdikten sonra kenarda sarımsağımı da alıyorum. Tekrardan yağlı kağıdın içerisine sarıyorum. Bu şekilde zararlı olmayacaktır. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Önceden ısıtılmış iki yüz elli derecelik fırına gönderiyorum. Fanlı ayarda pişirin lütfen. Diğer taraftan domateslerimi çok güzel bir şekilde yıkadım. iki buçuk kilo domates de kullanıyorum. Domateslerimin hiçbir şekilde kabuklarını soymadan ikiye kesiyorum. Tepsimin içerisine gördüğünüz şekilde diziyorum. Domateslerin kabuklarını soymanıza hiç gerek yok. Gerçekten hem lezzet veriyor sosumuzun içerisine hem de güzel bir şekilde renk vermesini sağlıyor. Sadece ortadan ikiye kesmeniz yeterli. Bu sos tarifinde arkadaşlar mümkünse e, yumurta domates kullanmaya özen gösterelim. Hem sosumuz lezzetli olacaktır hem de güzel bir kıvama sahip olacaktır. Domateslerim de artık hazır. Aynı şekilde iki yüz elli derecelik fırında fanlı ayarda pişirmeye gönderiyorum. Diğer taraftan biberlerimi hazırlıyorum. dört yüz gram kadar biber kullandım. Dilediğiniz yeşil biber kullanabilirsiniz. Ben acılı sos tarifi hazırladığım için biberlerim biraz acıydı. Acı oranını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu sos tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten ben her ne kadar anlatsam da tadını sizlere anlatamam. O kadar güzeldir.
Gelişi güzel biberlerimi doğradıktan sonra e, rondonun içerisine alıyorum ve çok fazla püre haline getirmeden gördüğünüz şekilde rondodan geçirdim. otuz dakikanın sonunda biberlerimiz güzel bir şekilde közlenmiş. Bu e, süreç sizlerde farklılık gösterebilir. Henüz böyle on dakika bekledikten sonra hemen biberlerimin kabuklarını soymaya başlıyorum. Bu aşama çok önemli arkadaşlar. Çok fazla soğutmamaya özen gösterelim. Gördüğünüz şekilde gayet pratik bir şekilde kabukları zaten soyuluyor. Bu aşamada çok fazla çekirdeklerini temizlemiyorum. Daha sonra çünkü biberlerimi güzel bir şekilde akan suyun altında yıkayacağım. Özellikle kapya biber seçerken arkadaşlar mutlaka etli olmasına özen gösterelim. Bütün kapya biberlerimi gördüğünüz şekilde artık temizledim ve yıkadım. Derin bir tencerenin içerisine alıyorum. O sırada domateslerim de güzel bir şekilde közlendi. Onları da hemen tenceremin içerisine alıyorum. Bu aşamada hiç soğutmadan yapıyorum. Domatesi fırından alır almaz biberin üzerine ekliyorum. Beklemenize hiç gerek yok. Daha önceden sizlere közlenmiş patlıcanla sos tarifi hazırladım. Gerçekten birçok kişi tarafından denendi ve çok beğenildi. Videonun sonuna ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Sarımsağımı da hemen e, gördüğünüz şekilde açıyorum ve gayet pratik bir şekilde elimle e, macun sıkar gibi sıkıyorum. Daha sonra ocağımın üzerine alıyorum ve blenderdan geçiriyorum. Gerçekten çok lezzetli bir sos tarifi oluyor. Özellikle her şeyi közlediğimiz için efsane bir tarif, mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Sosumu püre haline getirdikten sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Ve yarım çay bardağı üzüm sirkesi, dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı kaya tuzu ilavesi yapıyorum. Lütfen normal tuz kullanmayalım. Aksi takdirde ömrü kısa olur. Sosumu kısa bir süre karıştırdıktan sonra üzerine geri kalan malzememi ilave ediyorum. Rondodan geçirdiğimiz biberleri ilave ediyorum. Ve yarım demet maydanoz. Maydanozu çok fazla incecik yapmanıza hiç gerek yok.
Geri kalan malzemeleri ilave ettikten sonra sosumu tekrardan karıştırmaya başlıyorum. Sosumuz ilk kaynar kaynamaz altını kısıyorum. Orta ateşe getiriyorum ve sürekli ara sıra mutlaka karıştırmaya özen gösterelim. Bu şekilde sadece yirmi dakika kaynatmamız yeterli. Lütfen daha fazla kaynatmayalım. Çünkü kıvamı çok katı olur. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Yorumlarınız gerçekten beni çok mutlu ediyor. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. yirmi dakikanın sonunda sizlere sosun kıvamını gösterdikten sonra henüz sıcakken kavanozlara alıyorum. Kavanozlarımı sadece sıcak suyla yıkadım güzel bir şekilde ve daha sonra sıcak sosumu e, içerisine ilave ediyorum. Lütfen sosumuz ocaktan alır almaz kavanozlara ilave edelim. Bu sayede çok güzel bir şekilde vakumlanacaktır. Sosumu kavanozlara ilave ettikten sonra sıkı olacak şekilde kapaklarını kapatıyorum. Ben sıfır kapak kullandım. Kullanmanızı tavsiye ederim. Ve şu güzelliklere bakar mısınız? Kavanozları lütfen serin ve kuru bir yerde muhafaza etmeye özen gösterelim. Sizlere hemen sosumuzun kıvamını da göstereyim. Sürülebilecek bir kıvama sahip. Tadı oldukça lezzetli. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Ben bugün sizlere acılı kahvaltılık sos tarifi hazırladım. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.